Bir sürü dinozorlar var. Aa, çok hoş sevdim ben. Kimin acaba bu dinozorlar? Bir bakayım sağa sola, kim var oralarda? Aa, orada bir şey görüyorum. Aa, bir tane çocuk görüyorum, çocuk. Bakar mısınız? Bu dinozorlar sizin mi? Alabilir miyim?
Bizi ama.
Bir tane verir misin bana? Şunlar, şunu istiyorum. Bir tane verir misiniz?
Ee, vermem.
Sat bana bir tane, sat.
Ah, ay.
Hangisini satarsın bana?
Bunu şaka yap hadi seni.
Şu büyüğü satar mısın bana? Bu çok büyük, korkunç, en büyük.
Hadi bir.
Evet.
Hadi bu çok pahalı.
Çok mu pahalı?
Hı hı.
Şunlar pahalı mı mesela? Şunu, şunu alabilir miyim? Oo, bu çok korkunç. Şunu alabilir miyim?
Ayabilirsin.
Aa, aa, bu da çok korkunç bir şey.
Buna, bun, bunu ayabilirsin.
Aa, bu da çok değişik bir dinozor. Bu nasıl bir dinozor böyle ya? Şunu alabilir miyim? Bu da çok hoşuma gitti.
Bu da bu.
Şunu verir misin?
Ne?
Şunu ben bakabilir miyim?
Aa.
Aa, o çok sevdim onu ben. Ne olur bana ver onu. Bunu verir misin?
Hadi bu çok pahalı.
Bu da çok değişik bir dinozor ya. Çok güzel bu dinozorlar.
Hadi bir daha.
Ben alayım o zaman bir tanesini, kaçayım bari. Acaba hangisini alsam? Beni görür mü acaba dinozorun sahibi? Ben şunu alayım o zaman. Bunu alıp gideyim. Kaçayım ben. Aa, beni yakaladı. Aa, yakaladı beni. Bırak. Bırak dinozorumu. Benim olacak bu. Benim. Benim olsun mu? Ne olur benim olsun. Çok hoşuma gitti. Benim olsun. O zaman ben de bunu alırım. Bunu alırım ben de. Bu da çok güzelmiş. Ay bırak. Bırak benim dinozorumu. Bırak. Ben de bunu alayım o zaman. Bu daha güzelmiş. Hayır bırak. Benim olacak bu. Benim olacak. Hayır benim olacak. O zaman ben şu büyük dinozoru alayım. Bu da çok... O, bırak. Benim o. Benim. Benim. Bırak. Bırak. O zaman ben bunu alayım. Bu da çok güzel. Bırak. Bırak. Ya hiçbirini bana vermiyor ya.
<laughs> Hadi bir daha.
Hangisini alayım o zaman? Bir tane.